Evet, Sağlıcakla Kal canlı canlı kaldığı yerden devam ediyor. Sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar stüdyomuzda. Hep söylüyorum, o artık konuğumuz değil, stüdyomuzun ev sahibi. Nasılsın?
İşte biliyorsun hafta gene başladı yoğun bir tempo halinde. Yeni torbalar var, gelenler ama ben çok iyiyim.
Evet, bu arada Erhan Nacar'ın telepatik güçleri olduğuna inanıyorum.
Hazırız.
Çünkü her hafta aynı rengi giyip ekrana çıkıyoruz ikimiz.
Ama bilerek yapmadım. Bugün iki takım ayırdım.
Evet evet biliyorum.
Hangisini giyeyim derken hani şöyle o piti miti yaptım, buna denk geldi.
Aynen.
Yapacak bir şeyim yok.
Çok da yakışmış. Ee, evet, harika paketler var.
Teşekkür ederim.
Bugün onları konuşacağız.
Var, var.
Yeniliklerden başlayalım o zaman. Sen e, paketteki güzel haberlerden biriyle başla o zaman.
Hemen söyleyelim.
Ben de sonra sorularımla devam edeyim.
Tabii ki S S K'da erken emeklilik olayı söylüyoruz. Hep diyoruz ki yaşa takılanlara emeklilik hakkı var mı? Yaşa takılanlar nasıl erken emekli olur diye. Bir mahkeme kararı geldi. Yargıtay bir e, sosyal güvenlikte, sosyal güvenliğin içinde çalışan bir işçi kardeşimize bir hak verdi ki işte o hak yaşa takılanların erken emekliliğine bile sebep olabilir.
Emsal mi?